Sevgili aslanlar, bu süreçte özellikle kardeşleriniz Venüs'ün bu etkisiyle çok şanslı ve mutlu olabilecekleri bir döneme giriyorlar. Hatta bir büyük kardeşinizle hem de bir küçük kardeşinizle ilgili çok olumlu enerjiler yaşayabilirsiniz. Çünkü bu geçiş sırasında Plüto'yla çok güçlü bir uyum var. Ayrıca Venüs bu dönemdeyken eğer bir şeyler şayet yazıyorsanız bu yazılarınızda bu dönem çok başarılı olacaksınız demektir. Bu sosyal medyada içerik üretenler veya blog yazanlar için de harika bir fırsat sunacak. Yaratıcı iletişim alanınızda yaptığınız işlere çok büyük bir tutku ve enerjiyle yaklaşacaksınız. Eğlenerek öğreneceğiniz ve sevdiğiniz bir konuya odaklanmak sizi gerçekten çok mutlu edecek. Ancak Güney Ay düğümü bu dönemde etkin olduğundan bazı zorluklar size yaşatabilir. Özellikle 6 Eylül ve civarında Venüs Güney Ay düğümü ile karşılaştığında böyle bir kardeşinizle veya komşularınızla aranızda bir anlaşmazlık, belki de yakın çevrenizde yaşanan olaylar nedeniyle bazı hayal kırıklıkları yaşayabilme olasılığınız bu tarihte olası. Enerjinizi düşüren bazı durumlarla evet karşılaşabilirsiniz. Ayrıca yine bu dönemde seyahat etmek istiyorsanız planlarınız tam anlamıyla biraz yolunda gitmeyebilir veya seyahatinizde belki de beklediğiniz keyfi alamayabilirsiniz. Bu seyahat sizin için 3 Eylül civarında belki de karmanıza dayalı veya kendinizi böyle kadersel gibi hissettiren yaşadığınız bir olay olabilir bu seyahat içerisinde. Hatta bir önceki belki de yaşamdan gelen bir yere de geri dönüyor gibi kendinizi bir dejavuda da hissedebilirsiniz. Eğer reenkarnasyona inanıyorsanız tabii ki. Eğer bir kitap yazıyorsanız ya da yazıyla ilgili bir proje üzerinde çalışıyorsanız işte bu süreç genel olarak aslında iyi geçecek. Ancak 3 Eylül civarında Venüs'ün etkisi nedeniyle bazı yazı projelerinizde bir duraksama, bir motivasyon kaybı da yaşamanız çok mümkün. Bu tarihlerin öncesi ve sonrası birkaç gün boyunca yazı işlerinizde zorluklarla aslında karşılaşabilirsiniz. Bu 3 Eylül ile 6 Eylül arasında geçerli. Venüs'ün bu geçiş sona ererken Jüpiter'le çok olumlu açı yapacak aslında. Bu sosyal gruplarla yapılan belki yolculuklar, genç ve yaşlı kardeşlerinizle birlikte geçirilen zamanlar, finansal kazançlar gibi konularda gerçekten size güzel şanslar getirecek sevgili aslanlar. Özellikle online dünyada izleyici kitlenizle veya ait olduğunuz gruplarla, arkadaşlarınızla bağlantılı işlerinizde çok kazançlar elde edeceğiniz bir dönem. Bu dönemde uzun vadeli böyle hedeflerinizin aslında gerçekleşmesine de çok yardımcı olacak. 19-22 Eylül arasında Venüs'ün artık Plüto ile bir son kare açı yapması nedeniyle iş hayatınızda belki patronlar veya iş arkadaşlarıyla bazı o günlerde gerilimler yaşayabilirsiniz. Yine bu evcil hayvanlarınızla ilgili sorunlar da yaratabilir.
Yani burada çevrenizde belki kira anlaşmaları gibi konularda da bir kira anlaşması yapacaksanız bunlarda da birazcık zorluklar yaşayabilirsiniz. Çünkü bu son transit sırasında 6. evde gerçekleşecek olan Venüs-Plüton karesi nedeniyle bir ilişkiyi böyle ciddiye almadan önceki flört aşamasında ya da online flört uygulamasında çok toksik bir ilişki dinamiğiyle karşılaşma ihtimaliniz de yüksek. Onun için buna da çok dikkat edin. Özellikle 19-22 Eylül arasında belki bir restorana gitmek veya bir flört uygulaması üzerinden biriyle buluşmak gibi durumlarda son derece dikkatli olun. Çünkü bu dönem yeni bir ilişkiye başlamanız için hiç uygun değil sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.